Bu ayet-i kerimede e, rızık e, aynı şekilde e, kudretin bir e, parçası olarak hayatla beraber anıldığı bir metin üzerinde konuşmaya devam ediyoruz. E, ve buradaki esas e, rızık üzerindeki belki insanın hırsları, çatışmaları e, bireysel olarak, cemiyet olarak belki daha büyük kitlelerde, devletler sahnesinde çatışmalara yol açması söz konusu. Belki insanlık tarihinin en büyük acılarına, zulümlerine yol açan dünya savaşlarına sahne olan bir yirminci yüzyıla baktığımız zaman aslında buradaki iktisadi temelli yapılan çatışmaları, ekonomik savaşları görüyoruz. Bu rızık ve e, iktisadi savaşlar arasında, dünya savaşları arasında e, siz nasıl bir ilişki kuruyorsunuz bu metin üzerinden Ahmet Hocam?
Öncelikle ayetin bağlamını hatırlamak gerekir. Muhakkak ki e, tefsir ve dolayısıyla da sünnet e, nüzul zamanındaki bağlamını verir. Ama o nüzul zamanındaki bağlamından bağımsız olarak e, genel bir bağlam e, eğer e, düşünürsek muhtemelen bu ayetin buraya alınmasının e, sebebi de o zaman da rızık meselesinin tartışma konusu olmasıdır. Tartışma konusu olması rızkın e, ayet-i kerimede ifade edildiği gibi her canlının e, biyolojik e, rızkının taahhüt altında olması e, ve dolayısıyla da eğer rızık taahhüt altındaysa e, bir anlamda çalışmaya ne gerek var? E, zaten bizim rızkımız taahhüt altında ve gelir şeklindeki anlayışın e, hem e, Müslümanlar e, açısından e, olumsuz bir algılama doğurması hem de e, mülekitler açısından da e, bunun e, eleştiri konusu yapılmasıyla e, ilişkili olabilir. E, dolayısıyla burada biz e, taahhüt altında olan rızkın öncelikle e, insanın yaşamasını mümkün kılan e, rızık olduğunu anlıyoruz. Buna e, bir anlamda e, biyolojik yoksulluğun e, olmayışı, her insanın yaşayabilecek kadar ihtiyaç duyduğu rızkın e, taahhüt altında olması. Burada e, Bediüzzaman'ın düştüğü kayıt, e, insanların su ihtiyarı müdahale etmediği sürece bu rızık taahhüt altındadır. Hakiki rızık budur. E, dolayısıyla da e, ayet-i kerimenin anlaşılmasında ve bunun e, hayata yansımasında herhangi bir zorluk ya da sıkıntı söz konusu değildir, e, olamaz. İkincisi ise e, tabii ki bir tür mecazi rızık olarak insanın e, zaruri olan ihtiyaçlarını aşan e, kısma taalluk eden e, rızıktır ki bu rızık insanın çalışmasına, kesbine bakar. Dolayısıyla taahhüt altında değildir. Muhassal olmayan rızık da esas itibariyle e, budur. E, dolayısıyla da insanın bunu e, kazanabilmek için elbette e, çaba göstermesi gerekir. E, şimdi bunu ifade ettikten sonra tabii e, konunun birçok boyutu var ama sizin sorduğunuz soru üzerinden e, devam edelim.
E, o da ta, bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman e, insanlığın tarih boyunca e, aslında kıt olarak ifade edilen ama e, insanın e, iradesi e, taalluk ettiği için kıtlığa dönüşen, kıt hale gelen kaynakların e, paylaşılması açısından, özellikle ekonomik kaynakların paylaşılması ve insanın bu ekonomik kaynakları e, kesbetmesinde e, kullandığı iktidar e, araçları üzerinden bir değerlendirme yapmak gerekir. En azından yirminci yüzyıla kadar baktığımızda e, insanın e, tabiattaki sebepler üzerindeki iktidarının tam olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla kuraklığı ya da selleri önleme imkanının pek bulunmadığını, e, dolayısıyla e, der, biyolojik yoksulluğu önleyebilecek, açlığı ortadan kaldırabilecek, taahhüt altında olan rızkın e, devamını e, teminat altına alabilecek olan bir e, öngörülebilirliğin bizim açımızdan mevcut olmadığını görüyoruz. Bu yüzden tarihte e, milyonlarca insanın ölümüyle sonuçlanan açlık dönemlerinin, kıtlık dönemlerinin var olduğunu görüyoruz. E, bu mesela on yedinci yüzyıl e, sonundaki Fransa, e, Fransa'da ortaya çıkmıştı, Finlandiya'da ortaya çıkmıştı, bütün İskandinav ülkelerinde ortaya çıkmıştı. E, keza bu daha sonra da e, on dokuzuncu yüzyıl boyunca da e, devam etti. Burada biz e, e, Nuh Harari'nin deyimiyle e, biyolojik açlıktan bahsetmiyoruz, e, bahsediyoruz ama yirminci yüzyıla geldiğimizde artık e, yavaş yavaş kuraklığa karşı insanın tedbirler alabildiğini, selleri önleyebildiğini, dolayısıyla topraktan rızık almanın, hayvanları insanın istifadesine e, her zaman uygun hale getirmenin araçlarına hükmedebilir hale geldiğini, dolayısıyla rızkın temininde bir öngörülebilirlik ortaya çıktığını, insanı bu sebeplere hükmederek e, insanın ihtiyaç duyduğu biyolojik rızkı e, öngö- öngörülebilir hale getirdiğini söylememiz mümkün. Ama buna rağmen açlık devam ediyorsa ki insan hayatına yönelen, e, insanlık tarihiyle yaşıt olan ve e, insanın varlığını tehdit eden e, açlık, kıtlık üzerinden de ifade edebiliriz bunu. E, salgın hastalıklar e, ve savaşların e, en önemli savaşların içinde e, birinci faktör açlık e, ve yirminci yüzyıla geldiğimizde bu açlık faktörünün e, esas itibariyle siyasi bir nitelik kazandığını görüyoruz. Siyasi nitelik kazanması şu, artık insanların e, ihtiyacına yetecek kadar e, gıda her zaman var. Dört mevsimde var, e, yedi iklim dört köşede var. E, insan bunu üretebiliyor. E, hele hele günümüzdeki imkanlarla bakıldığında artık mevsimleri de aşan, her mevsimde e, e, elde edebildiğimiz gıda çeşitliliğine sahip durumdayız. Gıda e, çokluğuna da sahip durumdayız. Buna rağmen neden e, açlık ve kıtlık devam ediyor sorusunu sorarsak bir iki tespitte daha bulunmak gerekir. Evet, E, içinde bulunduğumuz çağ ilk defa e, obezi, obeziteden fazla yemekten kaynaklanan hastalıklarla insanların ölümü, ölüm oranının e, tırnak içinde e, biyolojik açlıkla ilişkili olarak ilişkili olduğunu düşündüğümüz hastalıklar ve sonucundaki ölümlerin üç katına çıktığı bir dönemde yaşıyoruz. Yani şu anda bizim e, açlıktan çok e, fazla tüketimden kaynaklanan e, ve insan hayatına tehdit olarak ortaya çıkan bir durumla karşı karşıya olduğumuz söylenebilir. Politik nitelik bu açıdan önemli. Üstelik bu trendin devam edeceğini ve belki bir on yıl içinde insanlığın yarısının artık obezite dediğimiz e, durumla e, karşı karşıya kalacağını görüyoruz. Bu tarihte ilk defa önümüze çıkan bir durum. Dolayısıyla maddi olarak insanlığın bir tekamül ve e, terakki içerisinde bulunduğunu, e, açlık, e, kıtlık, salgın hastalıklar ve savaşlar konusunda belli e, mesafeler kat ettiğini ama bunların insan hayatına dönük tehditkar niteliğinin devam ettiğini söylememiz mümkün. Sadece nitelik değiştirerek ama e, daha önce biyolojik olarak e, insan hayatına e, ölümcül bir e, tehlike, tehdit arz eden açlığın bugün e, biyolojik e, olmaktan çıktığını, siyasi bir hale geldiğini, siyasi bir hale gelmesinin anlamı da şu: kaynaklara kim sahip, kim hükmediyor, onların dağıtımına kim karar veriyor? Bunu mesela aşı örneğinde de toplumların hiç aşıya ulaşma imkanı yokken Kanada gibi, İngiltere gibi, Avrupa Birliği gibi, Amerika gibi ülkelerin kendi ihtiyaçlarının birkaç katı aşıya e, ulaşabilecek şekilde e, bir ilişkiler ağına sahip olduğunu, kaynaklara hükmedebilme kapasitesine sahip olduğunu görüyoruz. E, bu açıdan e, ta yirminci yüzyıl açısından da baktığımızda e, artık kaynaklar üzerindeki mücadelenin siyasi bir nitelik arz ettiğini, bu siyasi niteliğinde doğrudan e, adalet değeriyle e, ilişkili olduğunu, elbette artık burada biz e, insanın su ihtiyarının karışmasının rızık altında, taahhüt altında olan rızkı da ortadan kaldırabilecek bir nitelik kazandığını görebiliyoruz. E, insanın kesbine bağlı olan rızıkın e, ise siyasi e, faktörlerden dolayı e, gelebildiğini ya da gelemediğini görüyoruz.
Buradaki özellikle yirmi birinci yüzyıl diye başladığımız, belki geçen yüzyıldan da e, mirasını devraldığımız çatışmalar, kavgalar, belki sizin bahsettiğiniz şekilde eskiden bireysel daha küçük toplumlarda belki e, bu çatışmaları gördüğümüz unsurlar artık bu yüzyılda daha küresel, daha global böyle büyük tartışmalara, kavgalara e, yol açıyor. Meydana e, bunlar üzerinden e, çıkıyor. yirmi birinci yüzyıl açısından bu rızık üzerindeki kavgalar, ekonomik kavgalar, e, hakimiyet kurmalar, tahakküm etmeler e, ne durumdadır Ahmet Hocam? Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Evet.
Vaziyetimiz nicedir?
Evet, vaziyetimiz e, çok iç açıcı değil. Bunu söyleyebiliriz. Bir, e, birincisi e, ülkeler arası dağılım açısından iç açıcı değil. Bir defa bunu e, eğer bugünün e, değerleri üzerinden ölçüyorsak bunu belki Birleşmiş Milletler'in insani e, gelişmişlik endeksi üzerinden e, ya da beşeri fakirlik ölçümü e, üzerinden e, değerlendirmemiz mümkün. Bu da insanların e, doğuşta sahip olduğu hayat, ömür beklentisi, e, satın alma gücü, eğitime erişme ve eğitimde geçirdiği süre üzerinden ölçülen değerler olarak karşımıza çıkıyor. Eğer burada yüksek puanlara ulaşabiliyorsanız demek ki e, temel ihtiyaçlarınızı karşılama açısından daha insani bir noktaya ulaşmış durumdasınız. Bu açıdan e, dünya tablosuna baktığımızda özellikle Güneydoğu Asya'nın e, ve Afrika'nın e, çok ciddi şekilde Güney Latin Amerika'yı da buna dahil etmek gerekir. E, bu ihtiyaç insani gelişmişlik endeksi açısından çok da iyi bir noktada olmadığını söylememiz mümkün. E, genel olarak kaynakların paylaşımı açısından ortaya çıkan ve kapitalist ahlakın e, da teşvik ettiği şey daha fazla kazanma, ne olursa olsun kazanma, ne pahasına olursa olsun kazanma. Kazanmak kimin hakkı? E, bilim üzerinden ürettiği teknolojiyle e, diğer e, toplumlar ve insanlar üzerinde e, tahakküm kurabilecek araçlar geliştiren toplumlar daha fazlasına sahip olma hakkının kendilerine ait olduğunu ifade e, kabul ediyorlar. Dolayısıyla biz bunu e, mesela iki Dünya Savaşı arasında Almanya'da gelişen Nazi ideolojisi üzerinden gördük. E, Naziler kendilerinin üstün ırk olduğunu ve dolayısıyla da e, yaşama alanına, hayat alanına, daha geniş hayat alanına Lebensraum e, ihtiyaç duyduklarını ifade etmişlerdi. Yayılmacılıklarının e, ve dünya Alman olsun diyebileceğimiz, e, Nazi olsun diyebileceğimiz şeklindeki ideolojilerin yansıması buydu. Keza e, savaş sonrası kapitalist e, ve sosyalist düzendeki e, aslında yayılmacılık da e, bununla ilişkili. E, sadece şundan örnek verip devam edelim. iki bin sekiz e, mortgage ya da e, ipotek krizi, Amerika'nın e, kendi e, tüketim, e, sınır tanımayan tüketim hırsı, herkesin e, sa, e, ayağını yorganına göre uzatmadan ev sahibi olmak istemesi, araba sahibi olmak istemesi ve bütün bir hayatını borçla geçirse de ödeyemeyecek kadar borç yükü altına girebil, girmesi, bunu bilen e, ve bu güdüyü kullanan e, ve çok zengin olmasına rağmen bir uçağı varsa bir uçağım daha olsun, bir değil beş tane olsun, e, bir yazlığı varsa bir değil beş yazlığım olsun, e, New York'ta da olsun, e, işte Avustralya'da da olsun e, vesaire vesaire üzerinden ortaya çıkan bir e, açgözlülük, hırs, sınır tanımazlık krizinin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla E, kimileri e, temel ihtiyaçlarını karşılama çabası içerisindeyken, kimileri ise bunun çok daha ötesinde diğerlerinin bu temel ihtiyacını karşılayamaması e, pahasına e, çok daha fazla kaynağa hükmetme eğiliminde. Dolayısıyla birilerinin sofrasına çok daha büyük porsiyonlu tabakların konması, birilerinin yollarının çok daha geniş olması, arabalarının çok daha büyük olması, su içer gibi benzin tüketen arabaları çok rahat bir şekilde kullanabilmeleri, günlük hayattaki konforları diğer insanların e, sağlıktan daha fazla yoksun kalmasına, eğitim hakkını çok daha sınırlı bir şekilde kullanabilmesine, satın alma gücünün çok daha zayıf olmasına yol açıyor. Bu sonuçları doğuruyor. Küresel sistem de bir anlamda güç dinamikleri üzerinden e, buna bekçilik yapıyor. Dolayısıyla kapitalist ahlakın insanlığa sunduğu e, bu e, sonu gelmeyen tüketim hırsına karşılık Bediüzzaman'ın e, önemli bir takım ahlaki önermelerde bulunduğunu görüyoruz. O önermelerde şu, e, modern kapitalist medeniyet insanın temel ihtiyaçlarını çoğaltarak, sınır tanımaz hale getirerek, sınırsız hale getirerek insanları yoksullaştırmıştır. Birinci tespiti bu. E, bu kadar çoğalan görenekle, reklamla kendisini yenileyen dinamikler üzerinden insanların iştahasını kabartan, nefsini harekete geçiren mekanizmalarla e, sürekli olarak e, insanın daha rahat bir hayata, tembelane bir hayata sevk eden e, bu yaklaşıma karşılık olarak Bediüzzaman'ın e, sunduğu yaklaşımlarda birkaç temel e, unsur görüyoruz. Bir, e, helal rızka kanaat edin. İki, kanaat ve iktisat tükenmez bir hazinedir. Bunu örnekliyor. E, Şeyh Said İsyanı sonrasında sürgün edildiği Burdur'da kendisiyle beraber oraya gelen bazı aşiret liderlerinin e, kendisine hizmet etmek istediğini, kendisine işte para vermek istediğini, e, kendisinin de onlara ben sizden daha zenginim çünkü bende iktisat ve kanaat gibi tükenmeyen e, araçlar olduğunu ifade ettiğini söylüyor. İki sene sonra bana zekatlarını vermek isteyen o aşiret liderlerinin yardıma muhtaç hale geldiğini, kendisinin ise elindekilerle yedi sekiz sene daha idare ettiğini belirtiyor ve müminler için önerdiği iki husus bu açıdan önemli. Ee, elbette bir, zorunlu ihtiyaç olmayan ihtiyaçları zorunlu ihtiyaçlar kategorisine sokmayın. E, kendinizi bu anlamda yoksullaştırmayın. Sizin yaratılış gayeniz bu dünyada rahat içinde konforla yaşamak değil. E, sizi Allah'a yaklaştıracak takva ve e, salih amelleri ifadadır. Dolayısıyla sizin hayatınızın amacına ulaşmasındaki ölçü sahip olduğunuz e, maddi imkanlarla ölçülmemeli. Bunu gerekirse uzun hayatı uzun bir Ramazan'a dönüştürmek pahasına da olsa gerçekleştirmeye e, çalışmalısınız. Başka çok verdiği e, ilginç bir örnek var. Hani e, Fatih'teki sanki yedim camiini yine örnek verir. Lezzetler çağırdıkça sanki yedim demeli e, diyerek böyle bir anekdot anlatılır. E, her defasında e, bu şekilde para biriktiren birisinin e, orada bir e, cami inşa ettiğini biliyoruz. E, dolayısıyla da biz e, cenneti kazanabilmek için Allah'ın rızasına uygun şekilde bu dünya hayatını yaşadığımızda manevi rızkımızın da e, dünyadaki huzurumuzun da sınırsız bir şekilde artacağını görebiliyoruz. Bir önemli nokta daha elbette e, faizi eleştiriyor. E, çünkü bu e, başkasının emeğini çalma e, anlamına gelen bir düzenin e, adaletsizliğin ve eşitsizliğin temel kaynağını oluşturuyor. Ama modern kapitalist sistem bunun üzerinden yürüyor. Bu uzun bir tartışma konusu. Ama sonuçta faizi haklılaştırabilmek adalet ölçüleri üzerinden e, mümkün değil. E, ikincisi de zekat ve benzeri yardımlaşma araçları ve kurumları. Çünkü zenginlerin mallarında fakirlerin de hakkı vardır. Dolayısıyla e, zekat ve benzeri yardım araçları e, ben tok, olsa, ben, ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölse bana ne anlayışının önüne set çeker. Sen çalış ben yiyeyim anlayışını da ortadan kaldırarak insanlık kümesinde e, bizi birleştirir. Bir e, önemli nokta daha Mustafa Hocam'ın da temas ettiği sevad-ı azam ölçüsünü Müslümanların kendi hayatlarında e, ölçü olarak alması gerekir ama Müslümanların da bunu kaybettiğini görüyoruz. E, ülkeler arasındaki eşitsizlik e, bir önemli problem olduğu gibi her ülkenin kendi içerisinde de çok nüfus, e, farklı nüfus tabakaları arasında çok ciddi e, eşitsizlikler ve adaletsizlikler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunu gelir dağılımındaki adalet üzerinden değerlendirebiliriz. Bu açıdan değerlendirdiğimizde bizim ülkemizin de iyi bir noktada olmadığını açık bir şekilde e, görebiliyoruz. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Müslümanlar sevad-ı azam ahlakını kaybettiğinde toplum çoğunluğunun sahip olduğu hayat standardını kendilerine ölçü almadığı sürece e, İslam ahlakının önerdiği ahlaki faziletlerini de hayatlarına taşıyamayacaklardır. Daha üst konforun maliyetinin de çok yüksek olduğunu belirtiyor bediüzzaman ahlaki açıdan. Bunun karşılığı bazen sizin izzetinizdir, bazen sizin e, dini şairinizdir. E, dolayısıyla e, bunun fiyatı çok yüksektir. E, bunları e, ayaklar altına alarak ya da çiğneyerek o, o konforu talep etmek e, İslami e, ahlak açısından kabul edebileceğimiz bir durum değildir. Dolayısıyla e, kapitalist e, düzen eşitsizliği ve adaletsizliği sisteme yerleşik hale getirmiştir maalesef. İnsanın karşısında bulunan e, açlık demeyelim artık rızka ulaşma sürecini güçlülerin sürekli güçlü kalabileceği şekilde e, dinamiklerle beslemektedir. E, bu açıdan sosyal e, hareketlilik var olsa da son derece sınırlı olarak cereyan etmektedir. E, güç, güç ahlakının bu şekilde e, Müslüman toplumlarda da Müslüman toplumlara da sirayet etmesi, Müslümanların İslam ahlakını artık bir tür ulaşılamayacak, naif, e, gerçeklerle ilgisi olmayan, e, ayağı yerden kesik değerler olarak görebilmesi, görebilecek noktaya geldiğini gösteriyor. Sevad-ı Azam bir şey anlatmıyor Müslümanlara. E, yardımlaşma araçları ama haramdan üretilmişse bu da makbul değil. Bediüzzaman zaruret ölçüsünü de koyuyor. Eğer e, taahhüt altında olan rızkı karşılayabilmek için e, zorunlu olarak haramdan elbette istifade etmek mümkün ama orada kalmak gerekir. Kemalist düzenin, ki bunu biz dünyevileşme olarak düşünelim, esas itibariyle bu prensibi çok fazla suistimal ettiğini ve esa ve kapitalizmin dinamiklerini e, zaruret e, etiketi altında mübah hale getirmeye çalıştığını, e, çalışmanın ibadet olduğu söylemi üzerinden de bunu ahlaki bir önerme olarak toplumsallaştırmaya çalıştığını hatırlamamız gerekiyor. E, kısacası kapitalist ahlaka içkin olarak e, bu problem devam ediyor. Evet, insanlık yirminci yüzyıl, yirmi birinci yüzyılda e, biyolojik açlık problemini çözmüştür. Ama karşısında devasa bir politik e, kaynaklı açlık problemi varlığını sürdürmektedir. Bu da ahlaki ölçüler açısından kapitalizmin getirdiği dinamikler yerine daha insani, daha adalete dayalı, daha kabul edilebilir, daha paylaşımcı ahlaki değerlerin kabul edilmesiyle mümkün. Bu değerler İslam tarafından önerilmiştir ama öncelikle Müslümanlar tarafından yaşanmayı bekliyor.